Allah'ım bu videoyu beğenenlere, abone olanlara, üstüne bir de bildirimleri açanlara istediği savaşçıyı çıkart. Amin. Oh be, bitti mi? Ah, ah hala bitmemiş oğlum. Lan getir, vallahi yeşillendi burada lan. Lan kaka Spike döner misin oğlum önüne? Oğlum öldürdün beni burada, öldürdün. Bu nasıl müzik böyle? Kakalar burası çok pis kokuyor. Bugün görevlerinizi yapacağız. Onun için bir tane soru sorduktan sonra hemen göreve geçeceğim. Ama soruya herkes doğru cevap versin, tamam mı? Sorumuz gelsin. Bu iki karakterden hangisini en çok seviyorsun? Leon mu yoksa Spike mı? Leon diyenler videoya like atsın. Spike diyenler abone olsun. Evet, süreniz bitiyor arkadaşlar. Bitti. Bana kalırsa doğru kararı verdiniz arkadaşlar. Bakalım kimler neler yazmış. Yorumlarda yazmayı unutmayın. Yalnız var ya, burası hala çok kötü kokuyor ya. Oğlum şunu falan bir temizle, bir su çek, bir şifona bas ya. Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, Spike'tan hızlı bir şekilde kurtulmam lazım. Onun için görevleriniz gelmeye başlasın. Evet Spike'cığım, ilk görevi gönderir misin kardeşim? Kolay olsun birazcık, tamam mı? Bakalım ilk görevimiz neymiş? Diyor ki Charlie, yani örümcek kadın ile elmas kapmacadan sekiz tane elmas toplayıp üç kill alamazsan dükkandan on tane mega kutu al. Oğlum kolay olsun dedim ya. Örümcek kadın kim? Örümcek kadın, örümcek kadın hangisiydi acaba? İlk çıkan karakterlerden birisi olması lazım arkadaşlar. Şöyle bakalım bir yeni karakter. Evet, Charlie arkadaşlar. Anam geliyor. Oğlum örümcekten huylanıyorum ben ya. Neden bunu seçtik ki? Anam tipe bak. Allah'ım tipe bak ya. Buna ama Örümcek Adam şarkısı çok güzel gitmez miydi arkadaşlar? Dans et bakalım. Gelsin şarkı.
Derdine derman, Spiderman da derdine derman, Spiderman. Marvel'a derman, Spiderman da Deadpool'a derman, Spiderman.
Tamamdır, bu kadar yeterli. Şimdi artık görev yapma zamanı. Oğlum on tane mega kutu diyor. Zaten o kadar kutu yok gibi. Ben nereden açacağım bunları? Hemen şunları açalım. Şuradan elmas kapmayı seçelim. Haydi bakalım başlayalım. sekiz elmas ve üç kilo alacağız. Başla. Yani üç tane kilo alırım ama sekiz tane elmas alır mıyım bilmiyorum ama alırım arkadaşlar. Elmaslar için savaşacağım. Hemen şöyle gidelim. Ulan var ya, hemen saldırmam lazım. Şurada elmaslar var. Elmas alayım. Bir tanesini alalım arkadaşlar. Saldır saldır saldır. Oğlum örümcek kadına bak ya. Vallahi var ya ne güzel atıyor. Adam üstüme gelme. Üstüme gelme kardeşim, öldürürüm vallahi seni. Öldüremedim. Al, oldu mu şimdi? Bir tane kilim boşa gitti ya. Şunu almam lazım. Arkadaşlar hemen şunu alayım. Hop, ultimiz de boşuna gidiyor ya. Ulti var ya, bir işe yaramıyor. Aha bir tane kill aldım. Çok güzel. Hemen elmaslar geçsin. Elmaslar sekiz tane tutmam lazım. Kardeşim seni bir dondurayım hemen. Şöyle saldıralım saldıralım. Dondurmak da bir işe yaramıyor ki ya. Bunun nasıl bir ultisi var? Hiç zarar da vermiyor. Hop aldım mı? Alamadım arkadaşlar. Bir tane kilimizi aldık. Şu anda iki tane elmas aldım. sekiz tane elmas almam lazım. Nasıl yapacağız bunu? Oğlum ya elmaslara bana baksana. Sen niye topluyorsun hepsini oğlum ya? Şunu vurun, şunu şunu öldürün. Adam gıcık ya. altı tane elmas topladı. Ben iki tane topladım. Onun ölmesi lazım arkadaşlar. Bak onu da almaya çalışıyor ya. üç tane aldım Allah'tan arkadaşlar. Anam üstüme geliyor. Üstüme geliyor. Oğlum zaten üç tane elmasım var la. Gidin la üstüme gelmeyin. Anam üçü de gitti arkadaşlar. Ben nasıl toplayacağım elmasları? Bizimkinin ölmesi lazım. Şöyle yanına gideyim. Aha öldü. Vallahi öldü arkadaşlar. Oğlum elmaslar orada, elmaslar orada. Elmaslar almam lazım. Dondur dondur dondur. Oğlum ilk defa ulti bir işe yaradı arkadaşlar. Şu anda yedi tane topladım. Aa çok iyi. Bir tane daha alırsam var ya efsane olur. Şundan bir tane daha kapayım, sekiz tane. Oh be. Biri de kill aldım. Oha iki tane daha kill aldım.
Arkadaşlar şu anda üç tane kill aldım ve elmaslarla beraber saklanıyorum. Oğlum ya mükemmel oldu şu anda. Tamam on iki saniye kaldı. on iki saniyenin bitmesine on saniye kaldı. Hadi oğlum hızlı bit hızlı. İşte çıktım buradayım. Ben bu işte ustayım. <laughs> Arkadaşlar vallahi topladım lan. sekiz tane elmas topladım. iki tane kill aldım. Hemen gösterelim. Bir saniye devam edelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane kill aldım ve sekiz tane elmas topladım. Oğlum bayağı da zorlu görevdi ha. İlk görevden iyi yaptık. Aferin sana örümcek kadın. Helal olsun. O zaman bir tane daha görev gönder. Bakalım bu sefer yapabileceğiz mi? Ama daha zorlu olsun. Gönder geçsin. Bu görevimizde Ayşe kardeşim göndermiş, diyor ki abi tek hesaplaşmada birinci olamazsan elli milyon mega... elli milyon mu? O, oğlum ellidir o. elli milyon? Anam lan oğlum elli mega kutudur ya. O da çok. Benim burada kesin birinci olmam lazım. Kimi alsam ki lan? Tek hesaplaşmaya gireyim arkadaşlar hemen şuradan. Ablacım yani elli milyon tane mega kutu ne ya? Böyle ceza mı olur? elli milyon tane mega kutuyu toplamda açılmamıştır. Tabii ki az kupalı biriyle savaşacağım arkadaşlar. Messi'yi aldım. Bununla beraber birinci olmam lazım. Allah'ım var ya bismillah. Oğlum ya hadi elli milyonu geçtim de elli tane mega kutu falan demiştir. elli tane mega kutuyu açmak için milyon dolar harcamam lazım. Onun için tabii ki ne yapacağız? Birinci olacağız. Hemen şöyle gidelim kutuları toplayalım. Acelemiz yok. Yavaş yavaş gidip kutuları toplayacağız. Ki zaten gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde toplayamıyoruz. Onlar da birbirlerini vursunlar arkadaşlar. Şu anda sekiz kişi kaldı. Ha kardeşim onu ateş et, bana ateş etme. Oğlum bana niye ateş ediyorsun ya? Anam üstüme doğru geliyor. Üstüme doğru geliyor. Hemen şunu alabilir miyiz? Tamam aldık, süper oldu. Bir tane daha kutu alalım. Şu aralarına dalmak istiyorum arkadaşlar. Abi yüz tane kutu toplamış. Dur bir saniye gizli gizli gidelim. Nerede lan o? Oğlum nerede lan bir saniye? Şunu alalım. Oh üç dört tane daha kutu aldım ama enerjim çok az kaldı. Oha onu da vurdum lan ultimle. Ya şu anda var ya tam bir profesyonel gibi oynuyorum arkadaşlar. Oh oh burada da yükler var. Şunu da alalım. sekiz etti. dört kişi kaldı. Her türlü birinci oluruz. <laughs> Kardeşim buraya niye saklandın? Çıksana. Lütfen çıkar mısın? Vururum valla. Bak bir de ulti çekiyor. Bak bir de ulti çekiyor. Ben de sana atacağım. Oğlum tasarruf attım lan. Boştan yere var ya. Atamadık ultiyi. Neyse arkadaşlar. Şöyle saklanmaya çalışıyor oraya. Oğlum nereye girdin lan? Dur bir saniye, oraya girmemiş. Aha buraya girdi. Tamamdır. Şöyle yapıştıralım. Kardeşim öldüreceğim seni. Vallahi boştan yere uğraştırıyorsun beni ya. Abi geldi geldi geldi. Yapıştır. Çok güzel. Hesaplaşmaya girdik. Şimdi bir kişi kaldı. Onu bulmam lazım. Burada bir yerdesin. Benden kaçamazsın. Neredesin? Aha gördüm gördüm gördüm. Yapıştır yapıştır yapıştır. Oğlum donuyor, oyun donuyor. Bir saniye ulti de atayım. Ulti atmaya gerek kalmadı arkadaşlar. Oh be birinci oldum. Oğlum elli milyon tane mega kutu ne lan? İstesem de açamam zaten onu. <laughs> O zaman üçüncü bir görev alalım arkadaşlar. Bu arada bu videonun yorumlarına görevlerini yazanlarını buradan seçeceğim, tamam mı? Yorumlara görevlerinizin hepsini yazın. Onlardan tek tek seçeceğim. Üçüncü görevimiz gelsin. Bu görevimizde Hacer kardeşim göndermiş, diyor ki abi Shelly ile çift hesaplaşmaya gir. altı tane kill alamazsan bir tane mega kutu aç, seviliyorsun. Ee, şimdi Shelly ile çift hesaplaşmaya girerim. altı tane kill alabilir miyim bilmiyorum ama bir tane mega kutu da sana feda olsun. Zaten şurada bir tane bedava vardı. Orada senin için açarım ya. Hemen gidelim arkadaşlar, Shelly'mizi alalım. Yalnız Shelly ile de uzun zamandır oynamıyorum ya. Kaç ay oldu var ya. En az bir iki ay olmuştu arkadaşlar. Şimdi şuradan seçelim, elbisesini değiştirebiliyoruz mu? Aa, Oğlum Scout Buster kostümü varmış. Ha, ne ara çıktı lan bu? Abo çok renkliymiş. Çok beğendim ha. Arkadaşlar rengi falan da çok tatlıymış. Ben çok beğendim ya. Anime karakteri gibi olmuş. Şuna bak, çok mu renkli duruyor? Var ya, keskin hatları falan var. Pembelerin falan da çok güzel. Abi ben bayıldım ya. Bu kostümü daha önce görseydim kesin oynardım bununla. Hemen şuradan hesaplaşmadan çift seçiyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım oyna diyoruz. Şimdi benim kill almam lazım. Onun için hemen saldırıyorum. Ortam kimmiş? Ortamda değişik herhalde birisi. Aa göremedim ortamı, saldırdım. Anam arada gittim lan, kaynadım. Abi kaçmam lazım, kaçmam lazım. Enerjim çok çabuk bitti ya. Daha üstüme üstüme saldırıyorlar. Ortağım beni öldürecekler de ortağım. Sen benim arkamda değilsin. Benim arkamda beraber gel. Kimseyi öldüremedim. Anam saldırıyorum saldırıyorum. Geldi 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 öldürecek. Abo. O nerede çıktı lan yuh. Şu anda bir tane kill aldım. altı tane almam çok zor gibi gözüküyor. Neyse bakalım şöyle bir çıkalım, denemeye çalışalım arkadaşlar. Bir tane mega kutu ya. Onu da vallahi senin için açarım. Bir de var ya ondan karakter marakteri çıkarsa efsane olur arkadaşlar. Şöyle saldıralım. Nereye doğru gitsem ki acaba? Kanka gelsene benim yanıma gel. Bunlar da beni öğretmeyeyim ya. Arkadan arkadan gideceğim. Birazcık garantici olacak. Hala bu. O nerede çıktı? Benim ortak canlı çıktı ya. Vallahi var ya en az altı tane kill almıştır. Merak ettim. Oyun sonunda bakacağım. Ben de şöyle gideyim, bir tane kill aldık herhalde. Onun yanında dolaşayım arkadaşlar. Adama zaten şu anda sadece yancı olduk. Bari birinci olsaydık. Şöyle vuralım. Bakalım burada kimseler var mı? Hop onu da aldı. Allah ben öleceğim. Oğlum onu da aldı. Aha onu da öldürdü. Oğlum bunun karakteri neymiş lan böyle? Helal olsun kardeşim benim. altı tane kill aldı ya. <laughs> Aa, oğlum dansa bak. Lan bu dansı ben bir yerden tanıyorum. Kimdi bu? Şimdi ne yapıyorduk arkadaşlar? Yenildiğimize göre bir tane mega kutu açacağız arkadaşlar. Zaten bedava bir tane mega kutumuz gelmişti. Onu da açalım mı? Şuradan tıklıyoruz. Alabiliyoruz mu bunu? Ücretsiz gördüğünüz gibi bir tane mega kutumuz var. Allah var ya on yedi mi yazıyor? yetmiş sekiz mi yazıyor? seksen mi yazıyor? Bakıyoruz. dört yazdı. Lan oğlum o kadar da sevinmiştim ya. Karakter ver bari. Ana hiçbir şey vermedi lan. Vallahi boşta yere kutu açtım. Yemin ediyorum bu kadar enerji harcamama gerek yoktu. Elektrik faturasına gerek yoktu. Boşta yere mega kutu açtık. Of ya, hep zarar hep zarar. Neyse kardeşim son bir tane daha görev gönder. Onu da yapalım bakalım yapabileceğiz mi? Ama bu sefer istediğim şey çok zor olsun, tamam mı? Gönder gelsin. Evet görevimiz en sevmediğin karakteriyle üç kişi öldüremezsen iki tane mega kutu aç diyor arkadaşlar. En sevmediğim karakter. En sevmediğim karakter kimdi ya? Bir düşünmem lazım arkadaşlar. Gerçi var ya ben oynanması en zor karakteri seçeceğim. Ben sevmiyorum. Bilgisayarda oynadığım için istediğim şekilde hareket edemiyorum. Bilmiyorum, belki siz seviyor olabilirsiniz arkadaşlar. Benim karakterim evet tahmin ettiğiniz gibi Mortis. Mortis sevmiyorum ben ya. Vallahi siz de en sevmediğiniz karakteri yorumlara yazın arkadaşlar. Ben nedense bunu çok sevmiyorum. Bununla beraber oynayacağım. üç tane kill alabilir miyim? Ben pek sanmıyorum ama deneyeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan tek hesaplaşmamızı açalım. Tamamdır. Tabii bir de yaz sezonu geldiği için Mortis de gördüğünüz gibi yazlık elbiseleriyle buraya gelmiş. O zaman başlayalım arkadaşlar. iki tane kill alabileceğiz mi bakalım. Gerçi ne ikisi? üç tane almamız lazım. üç tane çok zor ya. Vallahi gideyim şuradan hemen bir kutular alayım mı? Şurada bir işçi var. Ana bu boş lan. <laughs> Arkadaşlar ikili biz aldık bedavadan ha. Çok güzel. Tamam şöyle alalım. Kardeşim bana bir yanaşmayın. Hemen ben gidip kutu almam lazım. Ya bu kutuları falan alamıyorum ya. Şöyle saldırıyorum. Arkadaşlar Mortis'te ne yapmak lazım ki? Vuruyorum vuruyorum geri geliyorum. Şuna bak. Şöyle alalım. Yok bir daha alamadım arkadaşlar. Evet gördüğünüz gibi kutuları bile alamıyorum. Neden alamıyorum ya? Gıcık oldum. Şöyle vuralım. Oh ikinci kutuyu aldık arkadaşlar. Şurada almam lazım. Bunu aldıktan sonra saldıracağım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar kill alabiliriz. Bir tane almıştık. Kaç tane almamız lazım? Şuraya. Dur lan oğlum yanlış ateş ettim. Anam ona gitmese miydim? Sağ oğlum sağ. <laughs> Oğlum ya daha vuramadım gittim ya. Oğlum bir tane kill aldım ya. Sevmiyorum ben Mortis'i. Bir gider misin lan çirkin? Sevmiyorum işte, sevmiyorum. Seni sevmiyorum arkadaşım. Yapacak bir şey yok. Senin yüzünden şimdi iki tane mega kutu açacağız ya. Neredeydi mega kutular arkadaşlar? Hemen şuradan bulalım. Tamam, buradan kutu al diyoruz. Şimdi benim param yetiyor muydu? yetmiş dokuz tane elmas diyor. Benim ne kadarım var? yetmiş beş tane. Anam bunun yüzünden para harcamak istemiyorum. İnşallah bedava vardır ya. Anam iki tane elmas yüzünden var ya, para harcamak istemiyorum. Şöyle bir saniye şurada olması lazımdı herhalde. Allah'ım inşallah görevleri yapmışımdır. Bakayım bir sonda bakayım var mı? Aha var vallahi var. Oh be, içim soğudu vallahi. Hem de var ya yirmi tane varmış. Şunları alalım arkadaşlar. Durduk yere para harcamayalım. Şimdi gidelim. Evet kutu al diyelim. Şimdi iki tane alıyorum. Ama bu sefer var ya kesin karakteri çıkacak. Aa, size de söylüyorum arkadaşlar. Hem de var ya değişik değişik şeyler yapacağım karakter çıkması için. Şimdi ilk kutu için bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Ama ikinci kutu için taktik deneyeceğim. Neden? Çünkü ilk kutularda çıkmıyor. Bakın şimdi mesela buna öylesine basıyorum. Hiç var ya uğraşmadan basıyorum hemen. Hop ne geldi? Gördüğünüz gibi üç yazdı arkadaşlar. Karakter de gelmeyecek. Ama şimdi ikinci kutu için şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Ne yapsam ki lan, aklıma da bir şey gelmedi. Nefesimi tutayım tamam. Ee, nefes. Nefesimi tutup. Oğlum dur lan. <laughs> Yok yok öyle bir şey yapmayacağım arkadaşlar. Ee, başka bir şey yapayım. Okus pokus. Bunun içinden karakteri çıkarsa e, ne yapsak ki? Arkadaşlar <laughs> anam taktik de kalmadı lan. Oğlum ya taktikleri gönderirsene bana. Hiç taktik maktik kalmadı. O zaman öylesine basıyorum arkadaşlar. Bakalım çıkacak mı bir şey. dört yazdı. Ee, dört yazması çok az ya. Oğlum millete on beş on altı yazıyor. Benim neden bu kadar şansım yok ya? Bari karakteri çıksın. Hadi tamam. Kostüme de razıyım. Kostüm çıksın lan lütfen. <laughs> Anam kostüm de çıkmadı. Lan bugün var ya boşta yere kutu açtık arkadaşlar. üç tane kutu açtık. Hiçbiri bir işe yaramadı. Keşke elli milyon tane kutu açsaydım. Ah Mortis'im, ah Mortis'im. Her şey senin yüzünden oldu. Arkadaşlar sırf Mortis'ten dolayı karakter çıkmadı. Bundan sonraki karakter çıkarma taktiklerini sizle beraber deneyeceğim. Onun için videoya like atmayı unutmayın. Sağdan soldan çıkan videoları da izleyin. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Pis Mortis.
Babi oyunda, Babi Babi oyunda, Babi oyunda, Brawl Stars burada. Babi oyunda, hadi abone ol durma. A, a, a. Kanka.